Alfabe.
Sevgili çocuklar, şimdi de bir dilin temelini oluşturan harfleri öğreneceğiz. Biliyorsunuz Türkçe alfabemizde yirmi dokuz tane harf var. Şimdi sizlerle birlikte İngilizce alfabeyi öğreneceğiz. İsterseniz onu tahtaya yazayım. Lütfen dikkatlice izleyin. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Şimdi çocuklar fark etmişsinizdir. İngilizce alfabede bizim Türkçe alfabemizde olmayan birkaç harf var. Dilerseniz onları hemen işaretleyelim. Şöyle bakıyorum, ilk satırda değil ama ikinci satırda Q. Q harfi sizler için yeni bir harf çünkü bizim alfabemizde yok. Daha sonra bakıyorum burada W var. W harfi de bizim alfabemizde olmayan bir harf. Hemen onun komşu harfi X var burada. X de bizim alfabemizde olmayan bir harf ama İngiliz alfabesinde bu üç harf bizimkinden farklı olarak var. Şimdi okunuşlarını yazacağım. Her harfin tek tek bizimkinden farklı bir okunuşu var. Çok önemli. O yüzden ben yazacağım. Lütfen sizler de not edin, tekrar edin. Burası çok önemli. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O aynı, O, P, Q. Yalnız burada U'yu biraz yumuşatarak söylerseniz Q, Q değil, Q, R, S, T, U. Buraya da dikkat edin. Daha sonra tekrar karşılaşacağız. U, V, W, W, X, Y, Z. Gelin ekranımızdan her, her harfi uygun bir resimle görelim. Harf ve o harfle başlayan bir nesne. Lütfen monitörden takip edin. A. Apple. B. Ball. C. Car. D. Doctor. E. Elephant. F. Frog. G. Gorilla. H. Horse. I. Ice cream. J. Jam. K. Kite. L. Lemon. M. Mother. N. Nut. O. Orange. P. Puppet. Q. Queen. R. Rabbit. S. Snake. T. Train. U. Umbrella. V. Van. W. Wolf. X. X-ray. Y. Yacht.
Z, zebra. Evet sevgili çocuklar, alfabemizi öğrendik. Bu alfabe ile ilgili bir şarkı var. Bilmiyorum biliyor musunuz? Bilenleriniz vardır. A, B, C, D, E, F, G diye başlayıp devam eden. Dilerseniz onu birlikte söyleyelim şimdi, olur mu? Sınıftaki arkadaşlarımızla birlikte. bir, iki, üç. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Aferin. Well done İngilizcesi. Teşekkürler. Ağzınıza sağlık.